Asiye Acar'ın konukları Arka Sokaklar'ın başarılı oyuncuları Ozan Çobanoğlu ve Özlem Çınar.
Evet efendim şu an Arka Sokakların setindeyiz ve en sevdiğimiz çiftimiz var. En sevdi ama en sevdiğimiz.
Yaşasın, evet.
Yaşasın en sevdiğimiz. Nasıl gidiyor? Kolay gelsin.
Güzel, güzel, yoğun, akıcı.
Güzel gidiyor.
Peki izleyicideki bu Aylin Hakan sevgisi nedir?
Var yani yıllar geçti ama hala ona devam ediliyor. Bir hoşuma gidiyor ve aynı zamanda da şaşırıyorum, şaşkınım yani.
Şaşkınsın. Ne güzel ama bu sevilmek güzel bir şey değil mi?
Evet, evet.
Çok güzel ya yani minnet duyuyoruz yani insanlara çok teşekkür ediyoruz.
Güzel bir şey ya, oyuncu Aynen. Yani o oyuncunun en çok istediği şeylerden.
Harbiden öyle yani ben de çok mutlu oluyorum. Şaşırıyorum. Bakıyorum Twitter'da hani 5000, 6000, 7000 tweet falan. Ha, Çok güzel bir şey yani. Biz yıllar geçtikçe bazı oyuncular, çiftler eskir, monotonlaşır, demode olur ama bizimki öyle olmadı yani.
Evet yerinize dolmuyor yalnız.
Arka Sokaklar izleyicisinin cevabını merak ettiği sorulardan biri de Aylin ve Hakan'ın ilişkisinin ne yöne evrileceği.
Yani işte gördükleri neyse o. Bilmiyorum barıştık mı küs müyüz biz de tam bilmiyoruz.
Hı.
Yani biz bilmiyoruz derken
Barıştık ya. Hadi söylüyorum ben barıştık ya. Hadi ben veriyorum yani.
Barıştık gibi şu anda öyle görünüyor.
Evet evet.
Her an bir, bir şey çıkmazsa, bir arıza çıkmazsa barıştık yani.
Barıştık barıştık. Çıkabilir her an bir şey ama yani şu anda iyiyiz yani. Şu anda seyircilerimiz daha görmedi o bölümü ama iyi şeyler bekliyorlar.
Aa, evet.
Bekle, beklesinler gelecek.
Aylin neden aşk konusunda ketum davranıyor acaba?
Biliyoruz şimdi Hakan e okey bir şey hissediyor ve bunu dile getiriyor. Ama sanki Aylin'de anlatamama durumu var. Neden e, çekiniyor?
Bilmiyorum ki. Yani çekinmiyor da birazcık şey hissediyor kendinde, suçluluk var galiba biraz Aylin'de. Hani gitti, bırakıp gitti falan ya.
Ne gibi? Ha.
Orada böyle bir suçluluk hissediyor. Kendini o kadar iyi hissetmiyor. Hani mahcup hissediyor biraz galiba.
Hmm. O yüzden mi sence?
O yüzden olabilir evet.
E, Hakan'a güvenmediğinden ötürü değil.
Ya Aylin'in bir de odaklandığı şey vardı. Çocuk hikayesi vardı.
Evet.
Aylin'in kafası o anlamda bölünmüş durumdaydı. Hem Hakan'a ama aynı zamanda çocuk çocuk da Aylin, öne, Aylin için önemli bir şeydi. Onun da etkisi olabilir diye düşünüyorum.
Hmm.
Peki Aylin'in bu gelgit durumları Hakan'ı nasıl etkiliyor?
Ya Hakan Aylin'i çok seviyor. Yani gerçekten benim okuduğum, gördüğüm o ya her kusuruna katlanır. Her şeyine katlanır Hakan onun. Yeter ki Hakan'ı bırakıp gitmesin. Hakan'ın da korkusu o. Öyle bir korkusu olduğu için, bunu yaşadığı için de Aylin'e tam güvenemiyor Hakan.
Ha evet.
Ha.
Yani birbirine tam güvenemiyorlar.
Tekrar olursa falan diye evet.
Evet. Yüzde yüz güvenemedikleri için geri duruyorlar biraz. İmkansız gibi görüyorlar birbirlerini.
Ha.
İmkansızlık var aralarında yani. Tam olamayacaklarını düşünüyorlar. Hep bir şeyleri büyüsü bozulacak gibi düşünüyorlar. O yüzden de temkinliler yani.
Başarılı oyuncular çok sevilen dizide yüzlerce sahne çekti. Peki en etkilendikleri bir sahne var mı acaba?
İlk evlenme teklif ettiği Hakan'ın ek- ek- ekip minibüsünde
Ah çok güzeldi. Şeyin ekip
Evet.
arkadaşlarının içinde olay yerine gidiyoruz.
çok güzel bir ana denk getirmişlerdi.
Herkesin şey başı belada. Hakan bir türlü evlilik teklifinde bulunamıyor.
Evet.
Artık yapacak bir şey yok diyor. Ee, Şey olay yerine giderken evlilik <laughs> teklif ediyordu.
Orada.
O enteresan bir sahneydi.
Şok geçiriyor falan herkes.
Hmm.
O gerçekten güzel bir sahneydi.
Güzel.
Şimdi zamanı mı Hakan diyorlar. Hakan da diyor ne zaman edeceğim abi diyor. Her gün başımız belada yani.
Evet, güzel de oynamıştık biz onu. <laughs> güzel oynamıştık, ben sevmiştim.
Benimle evlenir misin?
Ne?
Benimle evlenir misin? Rıza baba müsaadeniz var mı?
Müsaade sormak için biraz geç oldu sanki ha?
Yani biraz daha ne oldu ama.
Oğlum vakit kaybetme dediysek bu kadar da demedik ya. Yangından mı kaçıyorsun kızı ya?
Peki Hakan'la Aylin'e ikinci bir evlilik teklifi gelir mi?
Olabilir. Olabilir gelir. Bence gelir.
Aylin Hakan'a teklif eder.
Aylin, evet Aylin Aylin.
Değişiklik olsun ya. Aylin Hakan'a evlenmek.
Ne der peki?
Süründürüyormuşum değil mi? <laughs> Süründür. Bilmem düşüneyim biraz.
Ne der sence Aylin?
Komik de olabilir yani. Ay bilmiyorum. <laughs> ne der bilmiyorum ki.
Aylin, Aylin bir karmaşık.
Yani
Kafası karışık Aylin'in. Gerçekten Aylin'in kafası karışık ya. Ya Hakan Allah sabır versin <laughs> diyor.
Güzel bir ikili olduklarını belirtiyorlar.
İyi ki diyorum, iyi ki Özlem partnerim olmuş diyorum yani.
aynı şeyi ben de söylüyorum.
Çünkü hem insan olarak hem oyuncu olarak yani çok denk olduğunu düşünüyorum Hakan'la e, Aylin karakterinin. Oyun anlamında da, insan anlamında da şanslıyım ben yani. Şanslıyız.
Yani mesela üzerine konuştuğumuz sahneler oluyor ama hiç konuşmadan çektiğimiz de oluyor ama onu oynarken şey yapıyoruz.
Hı.
Konuşmamıza bazen hiç gerek kalmıyor onun.
Gerek kalmıyor.
Çok güzel bir alışveriş oluyor.
Aa, ne güzel.
Ozan Bey aldığımız duyumlara göre çok güzel şarkı söylüyormuşsunuz.
Peki bir şey söyleyeceğim. Çok güzel şarkı söylüyormuşsunuz öyle dediler.
Ozan'ın sesi çok güzel, evet.
Ya işte ne kadar güzel bilmiyorum söylerim arada.
Şarkı sözü yazıyorsun.
Arkadaş ortamında falan. Yazıyorum ben şarkısı yazıyorum. Senaryo yazıyorum öyle tiyatro oyunu yazıyorum, şarkısı yazıyorum. Bir yazarlık tarafı var tabii. Şarkıda arkadaş ortamında falan söylerim yani.
Hatta şarkılarından bir tane yani yazdığın sözün bir tanesi şarkı olmuş.
Birkaç tanesi.
Kaç tanesi?
Tabii tabii.
Hiç duydun mu Özlem sesi?
Tabii ki duydum.
Nasıl?
Güzel, gayet güzel.
Utandım.
Söylemeli yani.
Bence de söylemelisin.
Utandım. Tamam söylerim ya. Dizide söylerim ben.
Dizide olabilir.
Bu keyifli sohbetimizi Ozan Çobanoğlu'nun seslendirdiği şarkıyla noktalıyoruz.
Ne senden öncesi, ne senden sonrası. Ayrılık aman, ölümden yaman.
Geç.
Geçmiyor zaman, geçmiyor. Ne anam babam, ne hoş hatıran. Yetmiyor canım, yetmiyor. Ben sende tutuklu kaldım. Kendi hayatımdan çaldım. Yedi cihan dolandım. Bana mısın demiyor.
Arka Sokaklar.